Oğlak Burcu ekran başına. Mayıs 2023 Oğlak Burcu burç yorumlarıyla karşınızdayız. Evet sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz dediğinizi duyar gibiyiz ama aslında Oğlak burçların birçoğu bu seferler gerçekten çok sıkıntılı zaman dilimlerinden geçiyor. Evet, Oğlaklar her zaman planlıdır, çalışkandır ama ne oluyor? Bazen o kadar çalışmaya etmeye, bazen de emeklerin karşılığını alamayabiliyoruz. Evet değerli Oğlaklar, Mayıs ayına sizlerle beraber bir bakış yapalım ve 5 Mayıs'ta başlayalım. Akrep'teki ay tutulmasıyla Mayıs ayına giriş yapıyorsunuz. 11. evinizdeki bu tutulma siz Oğlak burçlarını destekleyen etkilerde olacak. Güneş burcu Oğlak, yükselen Oğlak ve Ay burcu Oğlaklar bu yönden biraz daha avantajlısınız. Yaklaşık 1,5 yıldır inişli çıkışlı giden sosyal çevreniz, arkadaş gruplarınız, içinde bulunduğunuz kalabalık ortamlarla alakalı sorunları çözmek için artık son virajlar diyebiliriz. Aynı zamanda sevgili aşk gönül işlerinde çocuklarınızın hayatıyla ilgili yaşadığınız problemler de son bulma yoluna gidiyor. 6 ay boyunca bunların hayatınızdaki yoğun etkilerini gözlemleyebilirsiniz. Bu arada kanalımı beğendiğiniz için ve abone olduğunuz için şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum değerli oğlaklar. Biliyorsunuz bizim astroarif.com web sitemiz var. Burada da astrolojiye dair bilgiler var. Evet, devam ettiğimizde değerli dostlar, değerli arkadaşlar, baktığımızda oğlakların tabii ki bu kadarcık bir gündemi yok. 8 Mayıs'a geldiğimizde de 8 Mayıs'a kadar 6. evinizdeki Venüs 3. evinizdeki Neptün'den kare açı alarak ilerleyecek. Peki ne demek hocam bu teknik tanımlar? 6. eviniz sizin çalışma alanınız, özellikle maaşlı çalışan oğlaklar için önemli bir nokta. Ve 3. evindeki Neptün de kare açı attığı zaman sizinle işvereniniz arasında bir sözleşme yenileme ya da bir sözleşme yenileme arzusu olabilir. Ya da sizin işten çıkartılmanız gibi bir takım kandırılmalar, tehditler meydana gelebilir. Burada beklemediğiniz bir şekilde arkadaşlar çalışma alanınızdan bir kazık yiyebilirsiniz. Ve buna gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, devam ettiğimizde neyle karşılaşacaksınız? Hemen tekrar dönelim konularımıza.
Döndüğümüzde bahsettiğimiz işte bu 8 Mayıs'a Venüs Yengeç burcuna geçiyor. Aynı zamanda 7. evinizde arkadaşlar. Bu tarihlerle birlikte yaklaşık bir ay boyunca da evliliğinizle, eşinizle ya da özel ilişkilerinizle ve ortaklıklarınızla alakalı yaptığınız işlerde de güzel gelişmeler kaydedilebilir ve mutlu edici olaylarla karşılaşabilirsiniz. İlişkilerde çok daha huzurlu ve mutlu olmanın fırsatları gelme yoluna gidiyor. 8 Mayıs'ta dikkat etmeniz gereken en önemli nokta arkadaşlar, bir kazıklanma noktası var. Bir de aşk hayatıyla ilgili olumsuz giden haberler alabilirsiniz. Ama bu dönemde onlarla kurduğunuz ilişkilerde yanlış anlaşılmalar ve hayal kırıklıkları da yaşayabilirsiniz. Bu yüzden de arkadaşlar ne olacaktır? Bu 8 Mayıs konusunda hem iş hem aşk hem de evlilik konuları gündeminize gelecektir. 9 Mayıs'ta 5. evinizde Güneş-Uranüs kavuşumu meydana gelecek. Bu da artı eksi 3 gün. İlla 9 Mayıs'ta kendinizi endekslemeyin ki bu Güneş-Uranüs kavuşumu 3 gün boyunca ne yapacaktır? Romantik aşk ilişkileri, sevgililer, çocuklarla ilgili konular ve bunlarla alakalı keyif aldığınız noktalardan sizlere çok güzel etkiler yapabilir. Sportif faaliyetler yine yapabilir. Yine de borsa konularına şu dönemde özellikle Türkiye'deyseniz çok daha dikkatli olmanız lazım. Çünkü neden? Riskli yatırımlar, borsa vesaire gibi konularda da ani beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bazılarınızda iyi paralar yağarken bazılarınızda kayıplar meydana da gelebilir. Buna çok dikkat edin. Şimdi diyebilirsin ki hocam ben Oğlak Burcu'yum. Ayağı yere basmayan yere para yatırmam. Ama bu dönemdeki gökyüzü etkilerinde birileri sana şapkadan tavşan çıkacağını da söyleyebilir. Ve bu da seni gerçekten cezbedebilir. 17 Mayıs'a doğru geldik ve 17 Mayıs'ta neler oluyor ki o da yine para ve para konularıyla alakalı güzel bir giriş var. Nedir o? Jüpiter Boğa burcuna giriyor ve Jüpiter Boğa burcuna girince yaklaşık bir yıl boyunca Jüpiter 5. ev konularınızla ilgili ağırlayacaksınız. Bu da sizin için yeni bir aşk anlamına gelebilir. Aşk konularına ne kadar soğuk ve mesafeli baksanız da Jüpiter'in bu geçişi sizin bile ayağınızı yerden kesebilir değerli oğlaklar. Özellikle bu Jüpiter arkadaşlar sanatsal noktalar ve yaratıcı fikirlere de daha sıcak bakıp bu işlerden de gelir elde etme yolunu size açabilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler bu yıl boyunca müjdeli haberler duyabilir ya da çocuklarınızın hayatıyla ilgili önemli fırsatlar ve şanslarla karşılaşabilirsiniz. Sosyalliğiniz düğün, dernek, nişan gibi gidecek ortamlarınız artabilir. Yabancı kültürlerden birileriyle ilişki kurabilirsiniz. Riskli yatırımlardan yana şansınızı yakalayabilirsiniz. 19 Mayıs'taki Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek arkadaşlar.
Burada bir Merkür var aynı zamanda ve bu Merkür geri hareketten ileri harekete geçiyor. 19 Mayıs'ta bu tamamlanıyor ve Haziran 12'sine kadar da Merkür düz harekete geçecek. Peki ne olacak? Bu böyle olduğu zaman aklınızdaki o neticesi olmayan, acaba sonu ne olur gibi bahsettiğiniz düşünceler ya da önünü göremediğiniz, planını yapamadığınız konularla ilgili artık plan yapabilir duruma geliyorsunuz. 21 Mayıs'ta ise Güneş İkizler Burcu'na 6. evinize geçiş yapacak. Peki bu ne demek? 21 Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'na geçtiğinde 6. evinize de geçiş yaptığında <laughs> diyemedim cümleyi ve Mayıs ayı sonuna kadar da 3. evinizde Satürn'den kare açı alarak ilerlemesine devam edecek. Bu dönemde dikkat edilmesi gereken nokta yakınlarınız, kardeşlerinizin sağlık durumlarıyla ilgili problemler yaşanabilir ya da çevrenizde yakın hissettiğiniz kim varsa bu kişilerin iş hayatları, günlük düzenleriyle ilgili bir takım kısıtlamalar, pürüzler meydana gelebilir. 21 Mayıs'ta Mars Aslan Burcu'nda ve 8. evinize geçiş yapıyor. Yani ne olacak hocam 21 Mayıs'ta Aslan Burcu'nda 8. eve geçiş yapınca? Bu dönem ölüm, kalım, miras gibi konular etrafınızda belirebilir. Yani ölecek miyim, kalacak mıyım değil ama o alanda bir enerjilerde ciddi anlamda bir hırslanma, bir hareketlilik meydana geliyor. Eşinizin maddi kaynaklarıyla ilgili bazı zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Başkalarından elde ettiğiniz ortak kazançlarla ilgili alanlarda fazla efor kat edebilirsiniz. Özellikle borç ödeme, kredi gibi finansal konular sizi biraz daha yorabilir. Bunun yanında metafizik, okült konulara eğiliminiz var ise bu konulara da merakınız artabilir. Yok hocam işim gücüm rast gitmiyor da bana büyü yapılmış da şöyle de böyle de filan, bunlara kalmayın. Çoğusu arkadaşlar sizin doğum haritanız var bir tane ve bu doğum haritanıza göre bazen hayatta insanların gitmesi gereken yollar olur ve gitmesi gereken yollarda gitmediğinde size hayat bir yere kanalize etmeye çalışır. Siz de bir oğlak olarak hayatta inatlaşırsanız ne olur? Hata yaparsınız ve bununla alakalı bu sefer hacı hoca gezersiniz. Doğrusu ise tam bir danışmanlık almaktır. Doğum haritası analizi almaktır değerli arkadaşlar. Doğum haritası analizi almak isterseniz 0543 2090 444 nolu WhatsApp hattımızdan bizimle temasa geçebilirsiniz. Bitti mi hocam? Bitmedi. Birkaç daha konu var. Size onlardan da bahsedeyim. 21, 22 ve 23 Mayıs tarihlerinde sert açılar aldığı için bu dönemde zaruri olmayan estetik ameliyatı, operasyon gibi işleri ertelemeniz sizin için faydalı olabilecektir. Bunun yanında tabii ki Zorunlu sağlık sigortaları ya da işte bu tarz alanlarda, yani zorunlu sağlık sigortası demeyelim ama sağlık sigortanızda problemleriniz varsa bunları da halletmeniz sizin için çok iyi olacaktır. Çünkü oradaki 8. evin konularından bir tanesi de sigorta ile alakalı konuları hayatınıza taşır değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Evet, sizlere bir Mayıs ayında nelerle karşılaşabilirsiniz? Bu potansiyellerden bahsettik. Bunların hiçbiriyle de karşılaşmayabilirsiniz. Çünkü önemli olan doğum haritanızdır, kişisel haritanızdır. Abone olduğunuz için ve beğen butonuna bastığınız için çok teşekkür ediyorum. astroarif.com web sitemize sizleri de bekleriz değerli arkadaşlar. Evet, sonraki burç yorumlarında görüşmek üzere.